Süper Lig'de yeni sezonun ilk haftasının kapanış maçında Trabzonspor sahasında Kocaelispor ile karşı karşıya gelecek. Yeni sezona 3 puanla başlamak isteyen Bordo Mavili ekip sahaya mutlak galibiyet parolasıyla çıkmaya hazırlanırken, ligin yeni ekiplerinden Kocaelispor'da galibiyet arayacak. Trabzonspor Kocaelispor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? İşte müsabakaya dair tüm detaylar ve muhtemel 11'ler. Trabzonspor çubuklu forma ile sahada olacak, VAR hakemi belli oldu. Trabzonspor Kocaelispor maçının VAR hakemi Özgür Yankaya oldu. Muhtemel 11'ler, Trabzonspor, Uğurcan, Pina, Sabik, Batagov, Mustafa, Mendy, Folcarelli, Ozan, Zubkov, Nwakaeme, Aunuçu. Kocaelispor, Gökhan, Ahmet, Wieteska, Epindangoye, Haidara, Samet, Cihat, Nonç, Agi, Mendes, Petkovic. Ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Papara Park'ta oynanacak karşılaşma saat 21.30'da başlayacak. Çağdaş Altay'ın yöneteceği müsabaka beIN Sports 1 ekranlarından naklen yayınlanacak. Ayrıca karşılaşmanın canlı anlatımı fanatik.com, TR'de olacak, Kocaelispor'un paylaşımı. Trabzonspor'un maç günü paylaşımı, gözler yeni transferlerde, Paul Onuachu ve Pina, Trabzonspor'un yaz dönemindeki ilk transferleri olmuştu. İki oyuncu da kamp dönemini takımla birlikte geçirdi. Sonrasında kadroya katılan Felipe Augusto, sakatlık problemini atlattı ve bugün kadroda olması bekleniyor. Geçtiğimiz hafta Rennes'den transfer edilen sol kanat oyuncusu Olaigbe'nin performansı özellikle merak ediliyor. Fiziksel olarak hazır gözüken 22 yaşındaki yıldızın, sonradan maça girmesi muhtemel.